O gün her zamanki gibi normal bir gündü. Şşt, sessiz olun. Herkes uyuyor. Ama tabii ki de şimdilik. Aa, aa! Karıcığım, karıcığım hadi uyan. Aa, bu ses de neydi ya? Bu kadar yüksek ses mi çalınır? Of. Aa, doğru ya benim. Alarmımdı. Aa, ne var, uyandım işte. Boş ver neydi. Sabah olmuş da çocukları uyandıralım. Sen uyandırabilir misin? Tamam canım. Oh. Bugün ne yapsak acaba ya? Neyse ilk önce çocukları bir uyandıralım. Sonra düşünürüz ne yapacağımızı. İlk önce hangisini uyandırsam? Sanırım Melis'i uyandıracağım. Melis kızım hadi kalk hadi. Sabah olmuş. Tamam anne. Of ya. Ben uyudum tamam. Of ya kızım. Uyan hemen. Zaten geç kalmışız. Sabahın 11'i olmuş. Ya da öğlen mi deseydim? Nasıl ya? Nasıl? EBA'dan can dersimi kaçırdın mı şimdi? Ya kızım ya. Sabah erken uyanın bakın. Siz de ama erken uyanmadınız. O da doğru ama olsun. Bizim neydi EBA'dan falan işimiz yok canım. Of anne of tamam. En azından derse gideyim bari. Yoksa öğretmen notlarımı kırar. Merhaba öğretmenim. Merhaba yavrum ama neden bu kadar geç kaldın? Saat 11 oldu. Biz neydi 4. dersteyiz. 2 ders sonra dersimiz bitecek. Çok özür dilerim öğretmenim ama beni yok yazmayabilir misiniz? Bakarız bakar. Sen dersini şimdi çok iyi dinlersen seni yok saymayız, tamam? Tamam öğretmenim. Ne demekmiş kızım? Erken kalk, erken dersin çalış ve erken dersin bitsin. Anne ama hayat çok sıkıcı. Kızım ne diyorsun sen? Mikrofonun açık kalmış. Çok özür dilerim öğretmenim. <laughs> Kızım dersini çalışıyor dursun. Ben de şu küçük kızı uyandırayım. Tatlım tatlım hadi kalk. Sabah oldu.
Ama anne ya. Ne yapayım? Çok sıkıldım. Hem bugün hiçbir şey ayarlamadık ki. Artık kış olduğu için de denize menize de gidemiyoruz. Her tarafımı bak gördüğün gibi balıklarla falan süsledim. Artık deniz istiyorum. Çocuğum tamam. Bugün bir şeyler ayarlarız. Hadi bakalım. Hadi ilk önce sen uyan, kahvaltını falan yap. Bak kahvaltını şuraya koydum. Yap tamam. Senin için neydi güzel şeyler falan koydum. Tamam anneciğim. <gasps> O pasta mı? Tabii ki de kalkarım. <laughs> Of. Bunu da uyandırdık ama. Of çok sıkıldım ya. Ben de çocuklar gibi bugün bir şeyler yapmak istiyorum. Of. Ne yapsak acaba? Uzun zamandır kardeşimle görüşmüyoruz. Belki onunla görüşebiliriz. Hem çocuklar da kuzenlerini görmüş olur. Güzel olur. Hemen bu olayı kocacığıma söylemeliyim. Kocacığım, bugün bütün neydi kızlar falan çok sıkılmış. Acaba ne bileyim kuzenleriyle görüşseler olmaz mı? Bugün neydi ikisi de falan neydi? Biri diyor denize gidelim çok sıkıldık falan diyor. Biri de zaten derslerden yaka silkiyor. Of tamam. Bunun bir icabına bakarız. Ben de onları pek uzun zamandır görmemiştim. Gitmiş görmüş oluruz. Evet işte aradığım şey bu. O halde gidelim. Ama bir kahvaltı yapsaydık. Çocuğa ben kahvaltı verdim. Hem neydi pikniğe çabuk gidersek hemen orada kahvaltımızı yaparız. Mantıklı mı? Tabii ki de mantıklı karıcığım. O halde üstümüzü giyinelim. Tamam ben pijamamlaydım zaten. Tabii ki de üstümü giyineceğim. Evet puftik puftik koltuğuma oturdum. Şimdi yemeğimi yemeye hazırım. Çok şanslıyım. Çok neydi? Burada kimse kahvaltı yapamıyor. Tek ben kahvaltı yapabiliyorum. Yuhu. Çok güzel. Bu arada yan odada duyduğuma göre bugün bir pikniğe falan gidecekmişiz. Yuhu. O halde kuzenlerimi arayayım hemen şu telefonumdan. Ama ilk önce yemeğini yiyeyim.
Pastayı kim sevmez ki? Hemen yiyiverdim. Tamam, şimdi süper kahramanlık görevine başlıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar benim süper mobillerim. Bugün bir tane daha servis verdim aslında bir hafta falan önce. Bugün geleceğini söylüyorlar. Tam o halde. İnşallah gelir hemen. Ona bilmek istiyorum. Çok güzel. Hem de HP'li. Yani hani bilgisayar markası olan var ya. Çok güzel. Kullanımın kılavuzuna bakacağım tabii, daha nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama siyah sipariş ettim. Evet, arıyorum, arıyorum. Alo, alo. Of. Bu saatte kim neydi telefonla birisini arar ki? Of. Of. Bakayım madem. Alo. Merhaba. Merhaba tatlım, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neden beni aradın tatlım? Bugün annem babam sizinle pikniğe gitmek istiyor. Neydi, siz de müsaitseniz tabii. Müsaitiz tabii. Bugün zaten biz ne yapacağımızı şaşırmıştık. Çok sıkılıyorduk. Yani dün öyleydi. Şimdi daha yeni kalkacağız da. Güzellik uykunuzu böldüğüm için özür dilerim. Ama bu bilgiyi size aktarmalıydım. Tamam tatlım. Ben de şimdi Dut ablana söyleyeceğim bu olayı. Tamam Sinem ablacığım. Tamam o halde ay parçası. Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam o halde konuşmam bitti. Bugün çok mutluyum. İnşallah neydi annemler bu fikirden sapmaz. Yoksa ikimiz de çok üzülürüz. Dut, Dut, Dut. Sana bir şey diyeceğim. Of, ne var ablacığım? Şey neydi? Bugün pikniğe gitmeyi düşünüyormuşuz. Kim düşünüyormuş? Hani şu ay parçası giller var ya. Aa, tamam anladım. Yani kuzenimiz. Evet. Kuzenimiz neydi? Şey, öyle bir şey olacakmış. Neydi? Bir şey yapmayı planlıyorlarmış. Tam o halde biz de dünden sıkılmıştık, ne yapacağız ne edeceğiz falan diye. Evet, ben de onu söyledim. Neydi ay parçasına. Tamam.
Bunu anne babama da söyleyelim. Belki neydi ne bileyim istemezler falan. Bakalım ne olur ne olmaz. Tamam. Sen bakar mısın? Sen şimdi izindesin. Ben bir kahve içeyim. Tamam. İlk önce anneme söyleyeyim. Belki bugün temizlik memizlik yapar. O yüzden onun için ilk başta ona söylemeliyim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Ne var yavrum? Bugün neydi pikniğe gidebilir miyiz? Kuzenimle. Tabii ki de neydi? Hangi kuzenin? Ay parçası var ya. Tabii ki de. Dün neydi? Dediğimiz gibi çok sıkıldık. Peki bunu babama da söyleyeyim mi? Gerek var mı? Bir bakalım neydi? Süper süper şeyler falan yapmıyorsa olur. Bugün inşallah işinden yani müsaittir. Babamı uyandırıyorum. Babacığım, babacığım hadi kalk, bir şey diyeceğim sana. Ne var yavrum? Bugün pikniğe gidebilir miyiz? Tabii ki de kimlerle peki? Neydi? Hani ay parçası girdiler falan var ya. Ha, tamam. Birazcık daha uyusam sonra. Babacığım hadi uyan ya. Sen de bir neydi? Kahve falan iç. Tamam of. Sabah sabah uyandırdı beni çocuk. Ama güzel fikir cidden de. Az sonra arabaya atlayıp gideriz. Tabii neydi onlar gittiğinde. Babacığım biz hazırız. Ben de hazırım tatlım. Annen de hazır mı bir sor bakalım. Anne hazır mısın? Biz hazırız. Ben de hazırım yavrum dünden. <laughs> Tamam o halde onların aramasını bekleyelim. Ebe dersim de bitti. Kardeşimin dediğine göre artık pikniğe gidebiliriz. Ben de hazırım tabii ki. Yanından duydum. Ben de hazırım. Aslında pek de tamam değildim. Üstüme bunu kayı kostümümü giydim. Pardon. Bildiğiniz kıyafeti işte. Elbise. Evet biz de hazırız. O halde hemen. Hadi hadi gel, hadi gel, hadi gel. Birisini hadi gel, hadi gel dediğini mi duydum ben? İşte kargonuz efendim. Zil çaldı. Umarım benim şeyim hipimdir. Aracım yani. Kapıya bakacağım.
Merhabalar efendim. Bu aracı siz mi istemiştiniz? Evet evet, çok teşekkür ederim. Ama siz birazcık küçük değil misiniz? Olsun olsun. Annem babam neydi dün falan bana neydi bir şey alma hakkım var demişti. Ben de bunu aldım. Tamam tamam hadi. Görüşürüz o halde küçük hanım. Bu arada parası. Tamam. Parasını verdikten sonra. Hadi o halde ben gidiyorum. Hoşça kalın. Oh, hippie aracıma bakın. Neyse hemen ben buna bineyim, nasıl oluyormuş bu? Vay arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan ilerleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu yuvarlak şeyden ne kadar ilerleyeceğinizi falan şu oluyor. İlerliyorsunuz durmak için. O ilerleme şeyini bir basıyorsunuz. Sonra şuraya gitmek için buna, buraya gitmek için de buna basıyoruz. Güzelmiş ha. Anneme hemen söylemeliyim. Anneciğim, anneciğim. İstediğim kargo geldi. Ne? Göstereyim mi? Bu da size bir sürpriz olsun. <laughs> Tam bakayım tatlım. Ne? Bu kadar paramız mı gitti yani buna? <gasps> Aa! Aa! Kızım ne olur onu iade edelim. Maalesef anneciğim. Hem pikniğe gitmek için bir aracımız daha oldu. Zaten iki aracımız vardı. Üç de ponimiz. Ama neydi, bir tanesi daha bebek olduğu için onu kullanamıyoruz. Doğru söylüyorsun ama. Hadi atlayın arabalara. Gördüğünüz gibi tam 3 tane arabamız vardır. Ben şu arabaya bineceğim. Canım flamingocuğum. Şuna da kim binsin kim binsin. Ablam binemez kesinlikle. O yüzden annem binecek. Buna babam ve kardeşim. Ay ablacığım. O halde herkes arabalarına binsin. Ama ilk önce ayakkabılarımızı giyelim. Hemen şimdi bir şıklatla yapacağım bunu. Şıklatamadım ama ayakkabılarımı giydim. Şimdi sıra annemde.